Ekopazar Almanya temsilcisi Ahmet Ocak'ın yurt dışındaki başarılı girişimcilerle yaptığı özel röportajlar var sırada.
Linden Gril Berlin'de turistlerin uğramadan geçemediği mekanlardan biri. İşletmenin sahibi ise Ali Cengiz Kadakal.
Ben Giresun Çanakçı doğumluyum. 1982 yılından beri Berlin'deyim. 1992 yılından beri serbest iş yapıyorum. Dünyanın her tarafından turistler gelmekte buraya. Biz sadece kendi mutfağımızı tanıyoruz, dönerimizi tanıyoruz. Dönerimizin lezzetini vermeye çalışıyoruz. Onlar da artık bizi tanıyor gelen turistler. Her sene değişik turistler geliyor ama bir gelen turist bir dahaki sene tekrar geliyor, tekrar dönerimizin tadını almak istiyor.
Linden Grill'in başarısının arkasında pek çok Türk şirketinde olduğu gibi aile dayanışması gizli.
Kendimiz aile bireyleriyle beraber çalışıyoruz. Çocuklarımla beraber çalışıyorum. Daha doğrusu Familienbetrieb oluyor bu. İş hayatı dışında ailemle ilgileniyorum, çocuklarımla ilgileniyorum. Kendimize ait bahçemiz var. Bahçemizde memleketin kara lahanasını, çorbamızı yapıyoruz. Etimizi yapıyoruz. Çocuklarımızla beraber muhabbet içerisinde yiyoruz.
Bütün aile bireyleri bir araya geliyor.
Bütün aile bireyleri bir araya geliyor, evet. Çocuklarım toplanıyor bir araya. Güzel oluyor yani. Aynı memlekette kuş seslerini aynı orada da dinliyoruz yani. Bak, kendi örf ve adetlerimizden hiçbir zaman kopmadık. Kopmak da istemiyoruz. Çocuklarımıza da bunları vermek istiyoruz.
Avrupa'daki krizden dolayı gelen turist sayısı düşünce Berlin'deki birçok restoran ve kafe bundan olumsuz etkilenmiş.
Bazı ülkelerden turistler artık göremiyoruz. Göremiyoruz, gelmiyorlar. Yani önceki senelere nazaran daha az turist geliyor. Ama ileriki zamanlar ne gösterir onu bilemiyoruz şu anda.
Kadakal, röportajımızın sonunda kendisi gibi başarılı olmak isteyen girişimcilere önemli birkaç ipucu veriyor.
Öncelikle yapmak istedikleri işi severek yapsınlar. Severek yapılmayan hiçbir iş başarılı olmaz. Kaliteden asla ödün vermemeli. İş disiplini, işine saygılı olmalı. Bunları tavsiye ediyorum. Müşterilere iyi davranmalı, güler yüzlü olmalı. Dışarıdakini içeride yaşamış olduklarını içeride çalışırken onlara müşteriye yansıtmamalı. Önce dürüstlük, sonra insanın kendi işini sevmesi, saygılı olması. Başka da diyecek bir şey bilmiyorum. Uzun yıllar tecrübe sahibi olmamdan, Alman makamlarıyla daha doğrusu iyi geçinmemden dolayı, güvenilirliği kazanmamdan dolayı sürdürüyoruz.